Selam millet. Ben Kadir. Bugün beyninizi biraz zorlayacağız. Hatta belki biraz da kıracağız. Hazır olun. Çünkü inanılmaz optik illüzyonlarla dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Gözlerinize gerçekten güvenebilir misiniz? Çünkü göreceğiniz şeyler gerçek olamayacak kadar inanılmaz olacak. Bu videoda sizi şaşkına çevirecek ve gerçekliğinizi sorgulamanıza neden olacak optik illüzyonlar göstereceğim. Hareket eden durağan görüntülerden, aynı renk yanılsamasına, kayıp noktalardan, eğim yanılsamasına ve aynı boyut testine kadar beyninizin ve gözlerinizin nasıl kandırılabileceğini göreceksiniz. Ve en iyi yanı ne biliyor musunuz? Bu illüzyonların bazılarını çözenlerin oranı sadece yüzde beş. Evet, doğru duydunuz. Sadece yüzde beş. Peki, siz bu yüzde beşin içinde olabilecek kadar zeki misiniz? Hadi öğrenelim. Hazır olun ve bu çılgın yolculuğa benimle birlikte başlayın. Şimdi ekranda gördüğünüz bu görüntüye bir bakın. Evet, doğru duydunuz. Ekrana bakmaya devam edin. Bu görüntü size hareket ediyor gibi mi görünüyor? Sanki dalgalanıyor, titreşiyor, belki de dönüyor gibi mi? Gözlerinizi kırpmayın, dikkatlice bakmaya devam edin. İlginç değil mi? Beyniniz size açıkça hareket ettiğini söylüyor. Ancak gerçek şu ki, bu tamamen durağan bir görüntü. Evet, yanlış duymadınız, bu resim hiç hareket etmiyor. Peki neler oluyor burada? Bu, gözlerimizin ve beynimizin nasıl çalıştığıyla ilgili. Gözlerimiz sürekli olarak bilgi alır ve beynimiz bu bilgiyi işleyerek gördüğümüzü anlamamızı sağlar. Ancak bazen beynimiz aldığı bilgileri yanlış yorumlayabilir ve bu da optik illüzyonlara yol açar. Bu özel illüzyonda, görüntünün içindeki renklerin, desenlerin ve şekillerin kontrastı, beynimizin hareketi algılamasına neden oluyor. Aslında hiçbir hareket olmamasına rağmen, beynimiz boşlukları doldurarak hareket eden bir görüntü algılıyor. İnanılmaz, değil mi? Şimdi ekranda iki kare göreceksiniz. Birisi daha açık, diğeri daha koyu renkte görünüyor, değil mi? Hatta belki bazılarınız hangisinin daha açık, hangisinin daha koyu olduğuna dair yemin bile edebilir. Ama bir sürprizim var. Hazır olun. Ve işte gerçek. İki kare de aslında tamamen aynı renkte. Evet, doğru duydunuz. Aynı renk. Şaşırdınız mı? Peki burada neler oluyor? Beynimiz çevremizdeki ışık ve gölgeleri hesaba katarak renkleri algılar. Bu illüzyonda, çevredeki renkler ve gölgeler, beynimizin karelerin gerçek rengini yanlış algılamasına neden oluyor. Bir karenin etrafındaki renkler daha koyu olduğunda, beynimiz o kareyi daha açık renkli olarak algılıyor. Ve tam tersi, bir karenin etrafındaki renkler daha açık olduğunda, beynimiz o kareyi daha koyu renkli olarak algılıyor. Bu, beynimizin ne kadar karmaşık ve inanılmaz olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda, her zaman gördüğümüz şeye inanamamamız gerektiğini de gösteriyor.
Bu sefer ekranda bir sürü nokta göreceksiniz. Göreviniz basit, ortadaki noktaya odaklanın. Gözlerinizi kırpmayın ve ortadaki noktaya bakmaya devam edin. Şimdi çevredeki noktalara bakın. Ne görüyorsunuz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Çevredeki noktalar kayboluyor. Odak noktanıza yakın olan noktalar kayboluyor ve geriye sadece gri bir arka plan kalıyor. Ama gözlerinizi hareket ettirdiğiniz anda kaybolan noktalar yeniden ortaya çıkıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Merak etmeyin, delirmiyorsunuz. Bu, beynimizin görsel bilgiyi nasıl işlediği ile ilgili bir başka ilginç yanılsama. Gözlerimiz sürekli olarak bilgi alır, ancak beynimiz bu bilginin tamamını aynı anda işleyemez. Bu yüzden beynimiz en önemli bilgilere odaklanır ve geri kalanını görmezden gelir. Bu illüzyonda, beyniniz ortadaki noktaya odaklandığı için çevredeki noktaları görmezden gelir ve bu noktalar kaybolmuş gibi görünür. Gözlerinizi hareket ettirdiğinizde veya kırptığınızda, beyniniz kaybolan noktaları yeniden işler ve bu noktalar tekrar görünür hale gelir. Şimdi, ekranda iki çizgi göreceksiniz. Bir tanesi eğri gibi görünüyor, diğeri ise düz. Ama size bir sır vereyim, bu çizgilerden biri aslında düz. Evet, doğru duydunuz, biri tamamen düz. Ama hangisi? Bakmaya devam edin, belki doğru cevabı bulabilirsiniz. İpucu, gözlerinizi kısın ve çizgilerin arka planına odaklanın. Ve işte gerçek, iki çizgi de aslında tamamen düz. Şaşırdınız mı? Bu illüzyon, beynimizin açıları ve perspektifi nasıl algıladığıyla ilgili. Çizgilerin arka planındaki desen, beynimizin çizgilerin eğimini yanlış algılamasına neden oluyor. Beynimiz, çizgilerin arka planındaki siyah ve beyaz kareleri, derinlik ve boyut ifadesi olarak yorumluyor. Bu da aslında düz olan çizgilerin eğri gibi görünmesine neden oluyor. Bu, beynimizin ne kadar kolay kandırılabileceğinin bir başka örneği. Görünüşe göre, her zaman gözlerimize güvenemeyiz. Ve son olarak, ekranda iki nesne göreceksiniz. Hangisi daha büyük görünüyor? Soldaki mi, sağdaki mi? İlk bakışta, soldaki nesne sağdakinden çok daha büyük görünüyor, değil mi? Ama bir sürprizim var. İki nesne de aslında tamamen aynı boyutta. Evet, doğru duydunuz. Tamamen aynı boyuttalar. Peki, beynimiz neden birini diğerinden daha büyük algılıyor? Bu, perspektif ve arka planın yanılsama yaratmak için nasıl kullanılabileceğinin bir örneği. Soldaki nesne, sağdaki nesneye kıyasla daha uzaktaymış gibi konumlandırılmış. Bu da beynimizin soldaki nesneyi daha büyük olarak algılamasına neden oluyor. Çünkü beynimiz daha uzaktaki nesnelerin aslında daha büyük olduğunu biliyor. Bu, beynimizin çevremizdeki dünyayı nasıl algıladığını anlamak için harika bir örnek. Beynimiz, gördüğü bilgileri yorumlamak ve anlamlandırmak için sürekli olarak çalışıyor. Ve bazen bu yorumlama süreci yanılsamalara yol açabiliyor.
Vay be! Beynimizin ve gözlerimizin nasıl kandırılabileceğini görmek inanılmazdı, değil mi? Optik illüzyonlar, gerçekliğimizi sorgulamamızı ve beynimizin nasıl çalıştığını daha iyi anlamamızı sağlayan harika bir yol. Sizi en çok şaşırtan illüzyon hangisi oldu? Yorumlara yazın ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Belki onların beyinlerini de biraz yakabilirsiniz. Bu tür içeriklerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.